Harika bir Ankara akşamından hepinize merhabalar. Bugün inanılmaz iyi bir mücadeleyle sizlerle beraberiz. İki tane puana aç, puan isteyen takım. Bir yanda Abazamtorya son iki maç galibiyet yok. Büyük bir Zeytinyağı Spor mağlubiyeti, ardından gelen son dakika golüyle dokuzuncu yurt beraberliği. Diğer tarafta Metu Lige iyi başlamasına rağmen son üç maçta galibiyet alamayan Metu Bilbao. Bak, pardon, kornermiş. Ali Eren de karıştırdı, biz de karıştırdık. Ensay kullandı korneri, dışarı doğru Ümit vuramadı. Rasim, Rasim uzaklardan dene, direkten döndü top. Gole çok yaklaş şimdi Onur. Onur. Onur gitti. Pasını verdi Ali Eren önüne. Ali Eren iki kişi sıkıştırdı orayı. Topu aldı şimdi Rasim. Bir pas. Utku kontrol etti. Baskı var Ümit üzerinde. Utku uzun top. Onur kontrol etti. Hasan'da kaldı top. Hasan arkadaşlarına baktı. Hasan aradan harika pas. Ali Eren. Ali Eren dokunuşu var mı? Dokunmamış. Bir onun pası. Hasan aradan çok iyi gördü Ali Eren'i. Ali Eren topu bıraktı. Ali Eren. Yok. Hasan'ın golü. Ali Eren. Ortan isteyen Berat'ı gördü. Tempo iyice arttı. Berat ara pası düşüncesi. Kadir girdi araya. Şimdi Birlo. Birlo sıyrıldı mı sıyrıldı. Birlo çalımını attı. Verdi Hasan'a. Hasan vurur mu vurdu. İki oldu. İki oldu. Birlo bir asist daha yapıyor. Hasan gol. Birlo asist. Aynı işbirliği. Hasan geriden gelip gollerini atmaya devam ediyor. Birlo iki asist. Hasan iki gol. Uzaktan bir şut. Ümit. Ümit'in golü uzaklardan. Gafil avladı kaleciyi Utku'yu. Çok iyi şut Ümit'ten. Bir anda maç açıldı. Bir dakikada üç gol geldi bir anda. Bilbao için. Birlo şimdi. Fatih direkt uzaklaştırdı Onur'a doğru. Kadir'in müdahalesi. Enes'in önünde kaldı Enes. Utku'dan inanılmaz bir refleks. İnanılmaz bir refleks Utku'dan, bir korner. Yine çıktı oraya da etti müdahalesini. Utku maça cidden iyi başladı. Kontra şansı gelir mi? Ama Enes defansına yardım etti. Topu söktü aldı. Verdi şimdi Ümit'e. Ümit alır mı? Aldı. Ümit ona çok iyi pas. Enes'in şutu. Yine Utku. Yine Utku. Yine Utku. Bu verdi pasını ama Kadir girdi araya. Rasim aradan düşündü. Şimdi Ümit kontrol etti. Döndü geri Mustafa'ya. Mustafa aradan düşünce. Hakem devam dedi. Berat. Berat. Kapalı dedi. Gol geldi. Eksik. Abazamtorya golü buluyor.
Vücudundan seken top kapalı dedi hakem. Ve gol geldi. sekiz Abazamtaria üç bir öne geçiyor. Eren inanılmaz durdu önünde ve kolay şans vermedi yine. Kadir. Kadir'in gönderdiği top Mustafa'nın önünde kaldı. Bu ne refleks? Bu ne refleks? Utku neler yapıyor? Kalelerden onay alındı. İkinci yarı başlayacak. Ve Ensay da karşıya verdi. İkinci yarı başlıyor. Berat. İyi girdi araya. Verdi pasını Mustafa. Mustafa açtı oyunu Ümit. Ümit iyi geliyor. Metu Bilbao. Ümit. Pası! Fatih'in ters vuruşu. Fatih'in ters vuruşu. K K yazın ya. Fatih K K. Bu arada bir değişiklik. Giren oyuncu kim? Ensay çıkıyor. Şimdi Eren iyi çıkıyor. Enes, Enes, Enes vurdu! Bir anda eşitlik geldi. Neler oluyor maçta? Bir anda geldi eşitlik. Enes çok iyi noktaya vurdu. üç üç oldu durum. İnanılmaz başladı ikinci yarıya.
Yine bir uzaktan güzel bir goldü hocam.
Mete Bilbao. Evet. Uzak köşeye güzel bir plase. Utku'yu da çaresiz bıraktı. Osman. Osman arkadaşlarına baktı, döndü geriye. Fatih'e. Fatih'e. Ortadan düşünce geçmedi. Mustafa bıraktı. Enes. Enes vurdu kaleci. Dönen top. Utku daha ne yapsın? Utku daha ne yapsın? İnanılmaz bir kurtarış daha yaptı. Ama dönen topu Enes tamamladı. dört üç oldu. dört üç. Takımın ayağa kaldırmaya çalışıyor Birlo. Şu an Abazamtaria biraz düşmüş durumda. Bakalım geri kalkabilecekler mi? İnanılmaz bir baskı var. Ümit koşarak geldi. Şimdi Berat girdi ama aldı topu. Berat ayağından çıkardı. Verdi Hasan'a. Hasan çok kişi geldi Abazamtaria. Sıyrıldı. Birlo vurdu. Abdülkerim. Abdülkerim iyi çıkardı. Hasan şimdi. Hasan vurdu. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Hasan hat-trick yaptı.
dört dört eşitlik. Ona da yetişmeye çalıştı Abdülkerim ama çıkaramadı. Hasan harika oyunda devam ediyor. Efekan iyi girdi araya. Verdi şimdi pasını Ümit. Ümit iyi çalımlar, iyi bilek hareketleri. Ama Ali Eren baskı, orada üç kişi var. Çıkartmasına izin vermediler. Şimdi Berat arkasında Ümit devam ediyor. Berat! Berat! İnanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış Abdülkerim'den. İki güzel hareket izledik. Bir kafa! beş dört. Nasıl bir maç oluyor şu an? Berat inanılmaz sürdü. Beklenmedik bir şut çıkardı. Harika kurtarış Abdülkerim'den. Devamındaki kornerde harika organizasyon. Arka direkte Ali Eren golünü attı. beş dört oldu. İnanılmaz bir maç izliyoruz. Bir oraya bir oraya. Kadir şimdi verdi Rasim'e.
Bir, Birlo da üçüncü hat-trick'ini, ay üçüncü asistini yaptı hocam.
Rasim'e yaptı. Asist etini yaptı derken Rasim Fatih. Fatih inanılmaz şanssız bir an. İnanılmaz şanssız bir an. beş beş.
Fatih de double'ını yaptı hocam.
Fatih de kendi kalesine damını yaptı cidden. İnanılmaz bir maç oluyor. Bir orada gol, bir orada gol. Şimdi free kick kullanacak Abazampdoria. Hasan topun başında bıraktı topu. Kime bıraktı göremiyoruz orada. Berat'a bırakmış. Berat kullanacak free kick'i. Tehlikeli bir nokta. Berat kaleye baktı. Berat. Berat'ın şutu. Stefans'tan sekti, kornere gitti top. Biz de biraz ayağa kalkalım. Maç iyice heyecan aldı. Maçın son beş on dakikasına girerken şimdi orta. Osman Kerem! Osman Kerem! Hasan bir de harika gollerine asist yazıyor. Osman çok iyi girdi oraya. altı beş oldu. Böyle futbolda böyle şeylere hakem yanlış karar verse de döndüğünden çoğunlukla ama bu sefer döndü kararından. Hasan bakalım harika gollerine üçüncü, dördüncüsünü ekleyecek mi? Kaleye baktı. Çok iyi bir nokta. Tam böyle hocam Hakan Çalhanoğlu'nun kaleye topla birlikte soktuğu şutlardan derken şimdi Hasan! Hasan tam da Hakan Çalhanoğlu golü attı. Yerden sert bir şut. Barajı açtı. Dördüncü golünü atıyor Hasan. Bugün resmen takımını sırtlıyor. Utku'yla beraber. Harika performans ve durum yedi beş oldu. Fark ikiye çıkıyor. Bakalım neler bekliyor devamında. Ümit şimdi. Ümit tersiyle vurdu Utku. Utku harika çıkardı. La.
Osman vuracak. Bu yok, bıraktı Fatih'e. Fatih iyi gönderdi. Kaleye giden top! Fatih! Kaleden kaleye golünü attı. Maçı da bitirdi.
Hat-trick de tamamlanmış oldu. iki sıfır.
İki kendi kalesine, bir tane rakip kaleye Fatih'ten. Ve maç bitti. Maçı sekiz beş Abazempdoria kazanıyor. İnanılmaz yağışlı bir havaydı.
Bir son dakika dramasına izin vermedi Abazempdoria.